Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle.
Rövanş mı yapacaksınız?
Evet.
Masaldan intikam mı alacaksın?
Evet alacağım.
Evet, geçen sefer de Masal seni sürekli yenmişti, değil mi?
Evet, bugün ben onu yendim.
Şimdi sıra sende o zaman.
Evet, sıra bende.
Masal, sence kim kazanacak?
Ben.
Bu arada bu sefer öbüründe tıraş köpüğü vardı ama yüzümüze gelip gözümüze yakıyordu ve ağzımıza geliyor. Benim gözümü yaktı, masalın ağzına geldi.
Evet.
Biz de o yüzden bu sefer krema koyduk.
Krema koyduk.
Hem yiyebiliriz hem de gözümüze hiç zarar vermez.
Hem de eğlenerek oynayabiliriz.
Evet. Biz tabi burada yiyoruz.
Hadi o zaman.
No.
Hazır mısınız? Koyun kafalarınızı bakalım. 3 deyince başlıyoruz.
Tamam.
Masal, kafanı çekme, tamam mı oradan? Biraz daha çeneni yaklaştır aşkım.
Bir dakika masalcığım.
Evet, öyle. 1, 2, Masal. Oyundan koptun yine kızım. 3. Hadi. Hayır, hadi, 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 hadi. Hadi bakalım. Oo, tamam, önemli değil. Leyla'ya geliyor galiba. Leyla'ya krema. Leyla, bu sefer çok kirlenmedin sanki.
Evet, kirlenmedim.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Tatlıymış, güzelmiş değil mi? Ya bunları takmasak.
Şimdi bunu tek. Olur, daha rahat olur.
Kafamıza şey geliyor çünkü.
Evet, sürekli düşüyor. Evet, haklısın.
Rahatsız ediyor.
Hadi o zaman baştan başlıyoruz.
Neden?
Ortaya getirdiniz mi?
Arası neden mavi anne?
Mavi olması gerektiği için. Hadi.
Bunları çıkarttık. Bu bizim bezimiz. Şimdi masal koy. Masal böyle çok sert vurduğunda
Anne neden? Neden mavi olması gerekiyor?
Öyle olması gerekiyor.
masal çok kötü, çok hızlı vurma, tamam mı?
Bırak şimdi onu, oyuna dön hadi kızım.
Çünkü o zaman çok hızlı vurunca kayıyor, bir şeyler oluyor, tamam mı? Tut güzelce böyle böyle. 1, 2,
1. Hadi koy. Koy çeneni. 2, 3.
3.
Masal yapamıyorsun Masal. Ama kafanı çekmek yoktu aşkım.
Çekme kafanı.
<laughs>
Dur.
<laughs>
Masalı ben intikam.
Bakacağım.
Sonra bakarsın, video çekiyorum şimdi.
Silmek. Tamam, şöyle söyleyeyim.
Silmek yok o zaman.
Silmek yok. Allah. Silmek yok.
O
Tamam.
Kim?
var.
Tabii masalla ben yediğimden dolayı ama arkadaşlar siz de görseniz siz de.
Çok mu güzel? Çok mu seviyorsun? Hadi bakalım başlıyoruz. Koy çeneni.
Masalım burada burun.
Çenemizi koyuyoruz tekrar.
Tamam. Hadi masal.
Şöyle birazcık daha alalım.
Tamam neyse artık almayalım. Hadi masal.
Koy çeneni.
Bu arada
Anne neden mavi? Neden mavi?
öyle olmaz. Boyadığın için öyle. Şimdi arkadaşlar masal beni ilk elde yendi. Ben de masalı bu elde yendim. Şu anda 1-1 durum.
1-1.
İnşallah bu elde masalı yenerim ve masaldan hıncımı alırım.
Masal, oyuna mı konsantre olsan artık kendini yalamayı bırakıp aşkım?
<laughs>
Hadi artık oyuna çilelerimizi koyuyoruz.
Hadi.
Sonra oyundan sonra yeriz.
Aynen bol bol yiyoruz.
Oho masal. Hadi.
Çok güzelmiş.
Üç demedik ama neyse. Leyla sana geliyor. Leyla. Aa, kırıldı. Çıktı orası yine.
Ama neyse çok güzelmiş.
Baştan.
Ama neyse çok güzelmiş.
Masal ama da dökülmesin baksana.
Ne güzelmiş ya.
Hadi koy.
Bir.
Şu anda masal kendisini biraz daha yenecek.
Baba!
<laughs> Masal ne yapıyorsun?
Çeneni şuraya.
Yetişemiyorum.
Çeneni koymuyorsun çünkü.
Masal çeneni şuraya. Çeneni koy.
Çeneni koysan yetişirsin.
Masal çeneni koy. Masal çeneni.
Aa!
Ya ne yapacağım?
Alsın.
Dur.
Yersin işte ne güzel.
Hadi baştan başlıyoruz.
Şu an masalı yendim.
Leyla masalın kafasını sürekli çekmesine sinir oldu. Artık kendi yapıştırıyor cezasını.
Evet.
Başka çaresi kalmadı galiba.
Masal bence bu oyunu yemek için aldı.
Muhtemelen.
<laughs>
Çünkü masal oyuna konsantre değil, yemeğe konsantre.
Ne güzelmiş ama.
Evet.
Tamam sonra söz yiyecek. Ben gittim. Ben kendime ceza veriyorum tamam mı?
Çektim.
<laughs> Bayağı büyük bir ceza oldu sanki o. Leyla bayağı büyük bir ceza oldu o. Oradan da yiyor musun? Güzel mi oldu sence? Evet, oradan masal gibi yiyebilirsin sen de galiba.
Birazcık. Ama yüzüme baktığı için biraz kötü oldu ama yediğim için.
Yüzümüz yıkanınca geçiyor.
Sen alayım hadi.
Masal dur, dökülecek masal. Leyla'nın üzerine döktün. Şimdi sana selpak nasıl vereceğiz Leyla? Leyla'nın her yeri krema oldu.
Ama siz böyle yaparsanız oyun oynayamayız. Değil mi?
Ne güzelmiş.
Şimdiki işimiz yemek değil oynamak sanırım.
Evet.
Neden oynamak?
Biz herhalde yemek yemek için geldik.
<laughs>
Önce oynamamız lazım.
Mesela ilk önce gerçekten annenin dediği gibi oynayalım, ondan sonra yiyelim.
Oy.
Çünkü böyle hiç eğlenceli olmuyor.
Bana bir tane peçete alalım bir de oradan.
Ne güzelmiş.
Hadi bakalım Masal.
Masal yersen ceza yok.
Peçete verir misin?
Yersen ceza.
Bunu yiyelim.
Bunu mu yiyeceğim?
Şu anda benim halimi görenler mi var?
<laughs>
Gör. Ben buradan camdan kendime baka baka siliyorum.
<laughs> Al bakalım şunu da.
Şu anda çok bir yerimde bir şey yok.
Evet, camı ayna olarak kullandık. Baktık kendimize.
Tamam.
Hazır mısınız?
Şu şeyi birazcık daha koyalım mı?
Daha dur diyelim.
Neyi?
Daha var mı anne?
Ha, evet, koyalım.
Burnumda.
Bana ver, ben koyayım istersen.
Ay, burnumda daha var mı?
Dur, ben koyayım burada.
Burnumda daha var mı?
Çünkü tek elde oraya veremeyeceğim.
Yok ablacığım. Tamam.
Şimdi oynuyoruz sadece. Tamam mı?
Yemiyoruz.
Evet.
Hadi Masal koy. Masal yemiyoruz.
He.
Masal, oynuyoruz. Hadi bakalım. Leyla'ya geliyor gibi.
Neden gelmedi?
Neden?
Çünkü iyi bakmışsın.
Bu olmuyor anne.
Olmuyor mu?
Hı.
Demek ki benim bastığım için olmuyor.
Ne?
Hayır. Burası düşmüş mü? Burası.
Düşmemiş. Onunki de öyle.
Evet, onu tekrar bir ortaya getirir misin Leyla? Tekrar baştan yapalım.
Başla. Masal. Masal. Masal yüzün önemli değil. Sonra yıkayacağız zaten. Bakar mısın? Zaten her yapımız yapışıyor.
Aa, görmüyor.
Olmuyor mu?
Masal çünkü ben de basıyorum.
Yok, bu sanırım kalkmıyor yukarıya.
Niye olmadı? Bir dakika. Şu krem şantiyi bir...
Ağır gelmiş olabilir. O yüzden mi acaba? Şöyle birazını alalım.
Havaya kalkmak.
Masal. Dur tekrar yapalım. Evet, ağır gelmiş bak.
Aynen. Tamam. Hadi başlayalım hemen.
Tamam.
Çünkü tıraş küpü daha hafif. Krema çok ağır. O yüzden kalkmıyor. Sizin suratınıza da yapışmıyor.
Aynen
Anladınız mı?
Anladık.
gelecek.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, başla. Masal yüzünü çekme.
Hadi bakalım. Masalın gözler çok güzel. Yine çektin yüzünü.
Geldi.
Yüzünü çektin yine. Öyle olur mu aşkım ya?
Masal ama yüzünü çekme. Masal bir de yaparken böyle tut. Çünkü o zaman kayıyor. Böyle kayıyor. Masal böyle tut, tamam mı?
Bunu güzelmiş.
Çok mu güzelmiş?
Masal bunu.
Ben size bir dahaki sefere yine tıraş köpüğüyle yapacağım bu oyunu. Oynayamıyoruz ya.
Çünkü oynayamıyoruz.
Evet, oynayamıyoruz.
Masal buraya buradan tutun. Şu elinle buradan tutun. Şu an masalı yenmekteyim. Masal çeneni çekersen bu sefer gerçekten gerçekten ben ceza vereceğim sana.
Masalın derdi yemek. Masal, oyunu güzelce oynayacak mısın anneciğim?
Çürük oldu. Hayır.
Oyunu güzelce oynayacak mısın?
Yoksa oynamayacağım ben. Gerçekten gideceğim. Mesela düzgün oynayacağım.
Çekti. Gelmedi, gelmedi.
Çekmedim. Sen iyi vuramadın. İyi vur şimdi. Dur. Şöyle vur.
<laughs>
Vur. Mesela hadi.
Ağır olduğu için kalkmıyor kızlar.
Uf, dur dur. Yine her zaman gibi.
Ne güzelmiş ama.
Silmeyeceğim.
Hadi bakalım.
Şimdi hadi bakalım.
Şimdi ne yapın biliyor musunuz? Daha da öne gelin böyle. O zaman gelir. Gördün mü?
Yine yeniliyorum ben.
Kaç kaç oldu? Ben sayamadım.
Masal 3, ben 3. Şimdi ben.
Berabere misiniz?
Evet. Ben önceden 3 olmuştum. Şimdi masal beni yakalıyor.
Akıyor. Oy.
Acaba akmıyor da sen mi yemek için yapıyorsun?
Ne diyor?
5 olan kazanır diyelim mi o zaman? 3 üçsünüz.
Diyelim.
5 olan kazanır.
Bir.
Hadi. Oo.
<laughs> Aslında masala gelmişti ama şey çıktığı için
Evet, sayılmadı o maalesef. Bakalım kim kazanacak?
maalesef. Keşke onlar da sayılsa değil mi?
Masal 4 oldu.
Tamam mı?
Masal bir tane daha yaparsa Leyla'ya yine Masal kazanıyor olacak.
İnşallah yemeğim.
Bakalım şimdi kim olacak? Berabere mi yoksa Masal mı kazanacak?
Az, acaba 7 mi yapsak?
7 mi yapalım?
Ya 10 yapalım mı?
Hayır.
5 yapalım isterseniz, sonra siz devam edersiniz yine.
Tamam.
Anne 10 yapalım.
10 çok uzun ya.
Olsun.
Tamam, hadi siz bir yapın bakalım.
Berabere oldu.
Dur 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 dur.
Ama Masal sen oynamıyorsun gerçekten aşkım. Öyle olmaz.
Mesela vallahi giderim.
Gitme.
Ama o zaman çeneni çekmeyeceğim ve yemek için oynamayacağım.
Tamam.
Yersiniz kızım, daha çok kremamız var. Demek ki size yenilecek bir şey yapmamak gerekiyormuş. Bunu da öğrendik.
Pastayı da yerdi.
Evet. Pastayla yapacaktık normalde.
Oo.
Mesela ben giderim ben. O zaman güzelce oyunu oynayalım.
Tamam.
Leyla Masal'a çok sinirlendi. Leyla, ay Masal, Leyla seni yeniyor. 5-4 oldunuz. 6-4 oldunuz.
<laughs> Şu anda masalı iki farklı yeniyorum arkadaşlar. Bugün ben hıncımı alıyorum.
Leyla çok mutlu. Çünkü Masal'ı yenmek istiyordu.
Ben de çok mutluyum.
Hadi bir tane daha yapın bakalım.
Hıncımı.
7'ye çıkarmıştık değil mi? Leyla'nın bir hakkı var. Leyla yenerse oyunu kazanıyor.
Oo.
Oo.
Bunda bana geliyordu. Güzel şaka. Ama senin hemen.
Başlamadı daha.
Bir.
Ben 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3.
Oy.
Mesela ben gidiyorum.
Gitme.
O zaman güzelce oyna.
Gel.
Gideceğim ben.
Leyla kazandı oyunu zaten.
Eğer oyunu güzelce oynamazsan giderim.
Güzel oynayayım. <laughs> Pot oldum.
Masalım zor bir şartla yendim gerçekten. Çok zordu. Ama ben yine de yendiğim için mutluyum diyelim. Hıncımı aldım masaldan. Bundan sonra da biz tabi oynayacak mıyız?
Evet, Leyla için de verecekmiş.
Masal yiyecek mi bilmiyorum. Bu arada tavuk videosunu da mı bugün çekeceğiz?
Evet, çekebiliriz. Cezalı tavuk da yaparız biraz sonra.
Evet. Bu arada arkadaşlar bundan sonraki videomuzda cezalı tavuk.
Oy.
Onu izlemeyi unutmayın.
Masal, sen bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
YouTube kanalı Masal'ın, ben konuşma yapıyorum. Masal orada yemek yiyor.
Evet, Masal'ın gözü şu anda kremada. Her yerini yaladı kedi gibi kendine temizliyor kızım. Hadi veda et kızım sen de.
Anne, çekmiyor muyuz?
Ne yapıyor muyuz?
Çekmiyor muyuz?
Kızım çektik, bitirdik. Sen krema yiyordun. Yeni mi kendine geldin? Oyun oynadınız çektim ya. Gel gel otur oraya.
Dur anne. Isıtacağım.
Kız gel bir veda et de ondan sonra.
Arkadaşlar Masal kaçtı. Ben
Masal oyundan koptu.
Masal kremayla kafasını bozduğu için ben veda edeyim mi?
Sen et Leyla, evet Masal gitti.
Tamam. Tamam gel hadi sen gel. Kaçıyor ondan sonra da bağırıyor.
Sen de düşüncelerini söyle o zaman, ne yapalım?
Ben gerçekten sevindim. Çünkü öbür el masal beni yenmişti. Ben şundan dolayı yendiğimi düşünüyorum. Ben çok yemedim.
Evet Masal, sen söyle düşüncelerini. Kızım temizleriz sonra onları anneciğim. Sen veda et, sonra yıkayacağız onu zaten.
Ne diyeceğim?
Hoşça kalın arkadaşlar diyeceksin.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve alttaki like tuşuna basın.
<laughs> Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ve oyun kalınlığıyla pastayı almayın ve bu oyundan oynayın. Bu daha eğlenceli.
Oyun reklamını da yapmış olduk bu sayede. Hadi bakalım o zaman.
Bir pastayı versin.
Biz burada yemek